Kripto Sokağı'ndan herkese merhabalar. Ben Met. Halihazırda kanala abone değilsen kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutma. Gelsin intro. Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Şu an e, kritik bir eşik noktasındayız. Acil bir video çekme gereksinimi duydum. E, yeni bir formasyon oluşumu oldu. Uzun zamandır takip ediyordum zaten. Ama artık kendini test etti ve onayladı. Ekim iki bin yirmiden beri gelen bir desteğimiz vardı bizim Bitcoin'de. Şu an desteğimiz direnç olarak çalışmaya başladı ve daha önceki kesişimde size haber verecektim. Ama tam emin olmadım. Düşüş yaşandıktan sonra tekrar test ettiğinde tekrar herhangi bir düşüş olmasın diye, e, zarar görmeyin diye bu videoyu yapmak istedim. Şimdi şöyle bir durum var. Garip bir şekilde bu formasyonu çizdiğimiz zaman, destek ve direnci çizdiğimiz zaman bizim hedefimiz büyük, neredeyse her analizcinin veya büyük balinaların, yatırımcıların hedefi olan yüz bin doları hedefliyor bu çizdiğimiz formasyon. Aynı zamanda çok garip bir şey de var. Ee, burada çanak formasyonu gerçekleşirse, ki gerçekleşiyor gibi duruyor. Çanak formasyonunda da bildiğiniz gibi en yüksek değer ve son zamanlarda yaşanmış en düşük değeri alırsın ve arasına bir çizgi çizip en yüksek değerin üstüne koyarsın. Ve çok garip bir şekilde bu değer de yüz bin doları gösteriyor. Yani biz şu an herhangi bir düşüş yaşasak bile şu çemberin veya şu desteğin içinde kaldığımız sürece herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Tabii şu an A T H'lar, e, R S I'lar şişmiş durumda. Artık bir düzeltme gelme ihtimali var. O da büyük bir ihtimal şuradan olabilir. Çünkü burası, e, önemli bir destekti. Şu an direnç oldu ve birçok kez burası test edildi. Şu şekilde bir hareket izle, izlersek garip olmaz. Buradan sekip buradan devam edip veya buradan alıp tekrar devam edip yukarı aşağı yukarı aşağı sonrasında, e, yüz bin dolar hedefine doğru yaklaşabilir. Şimdiden söyleyeyim, uyarayım. Anlatacaklarım bu kadar. Hızlı bir şekilde anlatmak istedim. Geç kalmayın. Kendinize dikkat edin. Para kaybetmeyin. Sağlıcakla kalın.